Ya bundan yüz yıl önce dedelerimizin, çok affedersiniz, mahrem odasında göremediği kıyafet şekillerini artık biz sokakta görer olduk ya. Eskiden dedelerimiz hanımlarını o kıyafetlerle kendi yatağında görmüyordu ya. Hadi buraya geçtik. Tesettürle ben şimdi laf söyleyeceğim. Efendim gittikçe daraldı. Benim bir akrabam tesettür mağazasında çalıştı. Hususen diyorum ki dar olsun diyormuş, beli otursun. Pardüsü oluyor. Göğyesi pardüsölü, takvalı olacak. Beli otursun. Kardeşim beli oturursa perişan oluyor zaten. Neyse bunu da anlatmayacağım. Uzun tutmayın diye, yoksa çok anlatacağım şey var da. Şimdi bir tesettür şekli çıktı. Kafalarına bir poşet geçirir gibi. Bone, bunu bone diyorlardı eskiden. Örtünün altına takılıyordu. Şimdi örtüyü attılar. O bonelere bir şekil getirdiler. Süsler yaptılar. Böyle kulağın yarısından böyle ensesi böyle buralar açık. Bura, boynu açık. Böyle kafasına çöp poşeti geçirmiş gibi. Ha. Evet. Bu şimdi moda oldu. Önce düğünlerde başladı. Kafasını böyle elbiseyi tam göstersin, örtüyü atmasın. Ya ayeti kerimede diyor ki Allah'ımız, örtüleri diyor indirsinler omuzlarına. Orada geçen kelime meme çatalı demek. Arapça lügatında aç. Burası burası göğüs çatalı demek ya. Buraya kadar örtünü indir diyor. Ya boyundan bağlamaya da biz artık ses etmeyelim dedik ama gittikçe suyu çıktı bu işin. Şimdi kafalarına poşet geçirmiş gibi şuradan küpeler gözüküyor, kulak memeleri gözüküyor, boyun gözüküyor. Ya ayette diyor ki zinetlerini örtsünler diyor. Zinetten kasıt ne? Altınları, gümüşleri değil, onlar zaten kasada saklı. Yani şu diyor, zinet yerlerini, zinetlerin denk geldiği, yani kadının özel yerlerini. Boyun avret yeridir ya kadın için. Kadınlarda yüz, el ve ayak, bunun dışında her yer örtülmesi lazım. Hatlarını belli etmeyecek kadar bol, içini göstermeyecek kadar kalın bir kumaştan yapılması lazım. Bu ana temel ölçü budur. Bunun daha üst takvası, daha aşağı takvası, onu artık siz ayarlayın. Ama kardeşim bu nedir ya? Takma. Allah'ın senin o taktığın küçücük poşete ihtiyacı yok. Takma. Bir tek saçını örtmekle tesettür olmuyor.